Öğretmen arkadaşım.
Öyle mi? Ben tanımıyorum. Denk gelmedim bir yere. Burada mı?
Şehit Eren Kutal'da. Ömer Biçeroğlu.
Bu meydanda kılarak birlikteliğimizi tüm Türkiye'de olduğu gibi bütün dost ve düşmanlarımıza gösterdik.
الصلاة والسلام عليك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Dağlar kahraman, her taşı yakut olan bu vatan can verme sırrına erenlerindir.
Bir zamandan sonra 15 Temmuz 2016 gecesi hiç beklemediğimiz bir yerden hain ve alçakça bir saldırıya maruz kaldık. Bu milletin öz sermayesiyle alınan namlular bu sefer halkına doğru çevrilmişti. O gece bu ülkenin evlatları kim olduğunu ve temellerinin nerelere dayandığını, vatanın, bayrağın ve namusun nasıl müdafaa edileceğini tüm dünyaya bir kez daha göstermiş oldu.
15 Temmuz'da Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısıyla sokaklara dökülen bu aziz millet tıpkı 1000 yıl önce Malazgirt'te, 717 yıl önce Söğüt'te, 571 yıl önce İstanbul'da olduğu gibi Anadolu topraklarında hayat alanı olmanın ötesinde istikbali olarak gördüğünü tüm dünyaya ispat etmiştir. O karanlık gecede tüm Türkiye'de olduğu gibi yüreği iman, vatan, bayrak sevgisiyle dolu Besni'mizin vatanperver insanları da o gece sokağa çıkıp vatanına, milletine sahip çıktı. Biliyorsunuz Besnili şehitlerimiz de vardı. O gece Ankara'daydık. Rahmetli Mehmet, lakabı Kento, arkadaşımız o Özkan'la Mehmet Özkan vardı. Hamdullah kardeşim vardı. O gece Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne evimiz yakındı. Gittiğimizde düşük ve orta segmentte araçlar ve çoğu sanayide çalışan bu milleti seven insanlar vardı. Buradan şunu söylemek istiyorum. Ne zaman bu ülkenin başı dara düşse yine düşük ve orta gelirli insanlarımızın canla başla bir davaya, vatan, millet, bayrak için koştuğunu orada şahit olduk. İşin seyri birinci, ikinci, üçüncü geceden sonra tabii orada lüks araçtan ilk gittiğimiz yerlere gidemedik maalesef. Onun için bu vatana sahip çıkan evlatların, hemşehrilerimizin yarın da yine bu vatan için hiç gözünü kırpmadan, düşünmeden, dert etmeden, geriye bakmadan gelip yine bayrağına, vatanına, milletine sahip çıkacaktır. Liderine güvenen bu milletin ve milletine güvenen bir liderin yazdığı 15 Temmuz destanının yıl dönümünde tüm şehitlerimizi rahmetle anıyor, gazilerimize acil şifalar diliyoruz. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Hepinizi selam saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Rabbim bir daha böyle darbelerin hiçbir taraftan yaşanmayacağı ve yaşamayacağımız, torunlarımızın da görmeyeceği bir hayat, bir ülkede yaşamayı nasip etsin.
O gece 15 Temmuz çok karanlık ve umutsuz bir şekilde milletimiz, devletimiz, ülkemiz için başlamıştı. Milletimizin imkanlarıyla güçlenen ve bu gücü tamamen kendilerinden kaynaklandığını düşünen hainler ordumuzun içinde, kurumlarımızda yuvalanmışlardı. Artık işi o noktaya getirmişler, o kadar güç zehirlenmesi içerisine girmişlerdi ki bu millete, bu devlete her şeyi yapabileceklerini düşünüyorlardı. Çünkü temelinde İşbirlikçileri de vardı. Bir yerlerden de emir talimat alarak bu ülkeyi bölebileceklerini, bu milleti esir edebileceklerini düşünüyorlardı. Bu güç zehirlenmesi içerisinde işte o gece milletin imkanları millete döndü. Bu anlamda ilk başta ağır bir umutsuzluk ve karanlık bir gece bizim için başlamıştı. Ama bu hainler şunu hesaplamamışlardı. Tabii her şeyi kolay elde ettikleri, bir yerden direktifle elde ettikleri için millete de yabancılaşmışlardı. Ama Türkiye'de Türk milleti vatanın, ülkenin, devletin bekası söz konusu olduğunda her şeyi bir kenara bırakıp olaya her zaman el koymuş ve gereğini yapmıştır. O gece de Sayın Cumhurbaşkanımızın çağrısıyla Türk milleti bağımsızlığının tehlikeye düştüğünü, vatanın bütünün tehlikeye düştüğünü görüp meydanlara inerek milletin azim ve kararlılığının zaferi getireceği kararlılığını bütün dünyaya haykırdı. Bugün fotoğraflarda da gördük. Besni de bu çağrıya kayıtsız kalmamış. Bu çelik iradeye katkı sunmuştur. Bu anlamda sizleri kutluyorum. Besniler o gece Besni'de ne olacak, bir şey olmayacak dememişler. Herkes kadını, çoluğu, çocuğu 7'den 70'e tüm kesimler sokaklara inip bütün ayrılıkları, her şeyi bir kenara bırakarak bir araya gelmiş yek vücut olabilmişler. Bu Türk milletinin çok önemli bir özelliği ve bizi 1000 yıldır bu coğrafyada bu özelliğimiz yaşatıyor. Belki o gece 15 Temmuz'da Cumhurbaşkanımızın çağrısıyla millet bu parlak zaferi çevirmeseydi umutsuz geceyi, şu an bambaşka konuları görüşüyor, bambaşka düşünceler içerisindeydik. Türklere, Türkiye'ye, Türk milletine neresi bırakılacak, ülkemizin neresi kopartılacak, neresi işgal edilecek? Muhtemelen senaryo buydu. Bu isyan girişimiyle de aslında Birinci Dünya Savaşı ile Kurtuluş Savaşı arasındaki tarihsel süreci tekrar canlandırmak istediler. Bu da bize gösteriyor ki bu süreci yaşatanlar hiçbir zaman bundan vazgeçmiyorlar. Bizlerin uyanık olması lazım. Her zaman mücadele etmemiz lazım. Evet, Türk milletinin azim ve kararlılığı her zaman milleti, devleti kurtarmıştır. Kurtarmaya da devam edecektir. Ama bizler hiçbir zaman unutmamalıyız ki bu oyunlar, bu operasyonlar devam edecektir. Biz güçsüz kaldığımız anda bunlar tekrar ortaya çıkmaya çalışacaklardır. Bu sebeple herkesin üstüne düşen çalışmayı en iyi şekilde yapıp uyanık bir şekilde milletimizi, ülkemizi, devletimizi geleceğe taşımanın gayretleri içerisinde olmamız lazım. Bu umutsuz geceyi parlak, muhteşem bir zafere dönüştürmek çok maliyetli oldu. Büyük bedeller ödendi. O gece birçok şehidimiz, gazimiz oldu. Bu bedeller sayesinde biz bu parlak zafere ulaştık. Onların bu fedakarlıkları hiçbir şekilde ödenemez. Onlara şükranlarımızı sunuyoruz. Bugün bu haldeysek onların o geceki kahramanlıkları, fedakarlıkları sayesinde bizler bu haldeyiz. Tabii bu Türk milletinin sinesinde her zaman var ve bu ruh hiçbir zaman ölmüyor. Belki geçtiğimiz dönemlerde, olağan dönemlerde sanki bu ruh ölmüş gibi gelebiliyor. Ya artık bu özellikler kaybedildi, bu hasletler bir daha olmaz denildiği anda millet tehlikeye düştüğünde, devlet tehlikeye düştüğünde liderlerinin, o gece Sayın Cumhurbaşkanımızın çağrısıyla herkes kenetlenip olaya el koyarak bu parlak zaferi bizlere hediye etti. Kurtuluş Savaşı'nda da Sayın Mustafa Kemal Atatürk'ün Amasya Genelgesi'nde de çok güzel anlattığı gibi Milletin geleceğini, milletin azim ve kararlılığı kurtaracaktır diyor. Bu milletin azim ve kararlılığı her zaman kendi bağımsızlığı, vatanın bütünlüğü noktasında bir vücut olarak hareket ediyor. Ama büyük bedeller, her zaman da Türk milleti bu bedelleri ödemeye hazır, hiçbir zaman da kaçmıyor. Bu vesileyle bu bedelleri ödeyen, bu toprakları bizlere vatan yapan, vatan olarak kalması için canlarını, gözlerini kırpmadan feda eden şehitlerimize, gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Onların aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum.
Ben babamın aslan kahramanıyım. Öyle değil mi baba? Gözlerin kıpkırmızı. Çok mu ağladın?
Kolay erilmez. Hikmeti büyüktür, sual edilmez. İbreti alemdir, kokmaz çürümez. Kartal bakışlar, dereler üstüne yığılsın.
Kimi gazi kimi şehit oldular, mekanını cennet olsun canlarım.